Merhaba, merhaba, merhaba. Bir dersimize daha hoş geldiniz. Bu derste ne yapacağız ben de bilmiyorum. Şimdi bakıyordum sitelerimize. Birisi After Effects T R C X, diğeri de düşle ve kodla nokta com. Bu derste ne yapsak acaba? Hmm, mas-, maske yapalım biz bu derste en iyisi ya. Maske yapalım, evet. Şimdi kompozisyonu tıklıyoruz. P A L D bir D V, evet, güzel. on yedi dakika ne yapacağız? on yedi dakika çok. beş saniye yeter bize. Okey. Şimdi hemen şuraya sağ tıklayalım. New Solid diyelim. Ve bir solid seçelim. Mavi olsun. Tamam diyelim. Bir solid daha yapalım. Bu da bu da ne kadar güzel renkler seçiyorum, değil mi? Ee, evet. Şimdi bunlardan biri seçiliyken Enter'a basalım. Böylece adını değiştirebiliriz. Buna solid maske diyelim. Bu da Enter'a basalım. Arka plan olsun. Şimdi solid maske seçiliyken bakın bunlar maske yapmak için kullanıyoruz. Şimdi kare olanı mesela siz seçemeyebilirsiniz. Niye seçemeyebilirsiniz? Çünkü onu seçmek için burada mouse'un sol tuşunu basılı tutmanız gerektiğini bilmiyor olabilirsiniz. Ben de bilmiyordum. Öğrendim. Eliptiki seçelim. Ondan sonra buradan şöyle bir şey çizelim. Şimdi bu ne yaptı? Çizdiğimiz şeklin içinde kalanı bize gösteriyor, dışında kalanı göstermiyor. Halbuki yani aslında gene teminki gibi. Bakın mesela kontrol Z ile geri alayım. O gene orada duruyor. Ama biz ne yapıyoruz? Sen sadece şurada görün diyoruz ona. O sadece orada görünüyor. Bir önceki derste söylemiştim. Bakın Toggle View Mask'a basarsanız e, maskenin nerede bittiğini o gösteren çerçeve kalkar. Şimdi bu maske üzerinde değişiklik yapmak için M tuşuna basalım. Ne geldi? Mask Shape geldi. Peki başka bir şey yok mu? İki defa M M tuşlarına basarsak, yani M M, yani Mahmut'un M'si, Memoli'nin M'si. İki arkadaşmış bunlar. İki defa basınca bütün seçenekleri görüyoruz. İlk önce Invert'e basalım. Ne oldu? Onun içindekini e, göstermiyor. İçinde ne olanı. Onun işte dışında kalanı. Yani tersine çevirdi. Ayrıca none var.
None'ı nerede kullanıyoruz? E, diyelim ki bir hareketli bir şeyin maskesini çıkarıyoruz. O zaman e, bunu none'dayken yapıyoruz o işi. Daha sonra add veya subtract veya intersect, bunlarla oynayın, öğrenin. Şimdi anlattırmayın hepsini. None'da değil, ne o? Add'de olsun bu. Tamam. Ee, şimdi diyelim arka taraf da sarı olsaydı biz bu çerçeveyi göremeyecektik. O zaman ne yapacaktık? Böyle bir şey yapacaktık. Ne oldu şimdi? Hiç göremiyoruz. Niye? Çünkü maviyi seçtim. Biz onu tekrar mavi olmayan bir renk yapalım. Kırmızı yapalım. Oo, bakın ne güzel görünüyor. Şimdi ne kadar keskin bitiyor değil mi? Maske yaparken bu çok sırıtır. Onun için çok iyi bir dostumuz var. Feather. Bakın ne güzel yumuşuyor. Bu yumuşatıyor. Bu ne yapıyor? Bu da maskeyi expand, yani büyütüyor. Bunu eksiye alırsanız, bunu da artıya alırsınız. Sanki böyle ışık varmış gibi böyle ilginç efektler de olabiliyor. Yani solid deyip geçmeyin. Çok işe yarıyor bu solidler. Canı ciğeri işte Premiere'in en iyi, pardon Premiere diyorum ya vallahi bak Premiere beni andı. After Effects'in en iyi arkadaşı bu. Bunu da sıfırlayalım. Bu arada bakın böyle üzerine bir tık yaparsınız. İstediğiniz değeri girebilirsiniz. Ayrıca sol tuşa basılı tutup sürükleyebildiğiniz gibi alt tuşuna basın deneyin ve kontrole basın deneyin. Ne oluyor onu da keşfedin. Onu da öğrenin. O da çok önemli. Shape'e bastığınızda buradan rectangle, ellipse, circle böyle değişik ayarlar, işte piksel, inç bilmem ne kurcalayabilirsiniz. Şunu tekrar alalım. Sonra mouse imlecimizi alalım. Sonra tam böyle şu border var ya, bunun sınırı. Çift tıklayalım oraya. Maskeyi gezdirebiliyoruz böylece. Hatta boyutunu falan değiştirebilirsiniz. Bu da çok kullanılıyor. Bunu da unutmayın. Ne yapıyoruz? Şuraya çift tıklıyoruz. İşimiz bitince de Enter'a basıyoruz. Peki diyelim şurasını şöyle çekiştirirsem ne olur? E, tabii ki de uzar. Peki bunu şöyle yaparsam, sonra şunu da şöyle, hatta üstüne bir de böyle yapıp bunu da şöyle çekip bunu da böyle kıvırırsam ne olur? Böyle bir şey olur işte.
Bununla böyle oynayabilirsiniz. İlk başlarda oynayın yani maskeyi öğrenmek için. Şimdi maskeyi e, kaldırmak için ne yapıyoruz? Maskeyi seçiyoruz ve dele basıyoruz. Maskemiz gitti. Şimdi bir de penle maske çizelim. Hareketli nesnelerin maskesini çıkarırken pen kullanmaya gayret edin. Mesela penle bir şu noktaya, bir şu noktaya, bir şu noktaya, bir de şu noktaya tıkladım. Bakın üçgen elde ettim. Peki üçgen elde etmeden şimdi şuraya bir nokta koydum. Buraya bastım ama bırakmadım. Mouse'u hareket ettiriyorum. Şimdi şuraya tıklayalım ve şuraya tıklayalım. Böyle bir şekilde oldu. Şöyle ucuna geldiğinizde şu işaret çıktığı zaman basın üzerine, basılı tutun. Mouse'un sol tuşuyla basılı tutun. Mesela şöyle yapın ve tıklayın. Ne oldu? Bastığınız yerde şu, o şeyi takip etti bu. Çok güzel anlatıyorum değil mi? Farkındayım. Bunu böyle de oynayabilirsiniz. Mesela buna eksi çıktı, basın. Hop attı onu. Bu penle bol bol alıştırma yapın. Şimdi bir resim üzerinde deneyelim bunu. Buradan hangi resmi alalım? Kimi kobay yapsak? Kimi yapalım? Levent abi kobay yapalım. Burası da bizim okulun radyosu arkadaşlar. Siz sormadan ben söyleyeyim. Ya ben bunu size göstermiş miydim? Ha, göstermiştim tabi. Kompozisyonları da silelim. Şimdi resmimizi alıyoruz. Şuraya bırakıyoruz. O hop kendine beş saniyelik bir şey açtı bile. Şimdi gördüğünüz gibi e, çok büyük oldu ama bunun boyutu büyük olmasın. Gene P A L formatında olsun. E, resmimizi bırakalım. Sonra T'ye basalım. Pardon, T değil. S'ye basalım. Scale gelsin. Bunu böyle küçültelim. Tekerleği döndürelim. Yaklaşsın bize. Şimdi Levent abinin yüzünü maskeleyelim. Alalım pen aracımızı. Yaklaşalım iyice. Başlayalım pen aracıyla dokundurmaya. Ondan sonra bakın basılı tutuyorum. <clears throat> Özür diliyorum. Ondan sonra devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Biraz daha şöyle. Şimdi olmadı. Niye olmadı? Çünkü şunu yapmam gerekiyor. Hop. Şimdi oldu. Bu şekilde burayı böyle döneceğiz.
Artık orada önemli değil çünkü burada resmin dışına çıktı. Sonra şuradan yine başlıyorsunuz. Artık burayı böyle hızlı hızlı geçelim. Geç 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 geç. Kapattık. Kapatamadık. Şimdi kapattık. Bakın ne oldu? Maskelemiş olduk. Kaldırıyorum. Hop. Şimdi bunu bir de hareketli bir nesne üzerinde yapalım. Yani pardon, nesne diyorum. Hareketli bir video. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Video. Videolar, ham. Ee, gene hayvanlardan. Aa, burada değil, şuradaydı. Ha. Bunu alalım. Kompozisyona bırakalım. O oluştursun. Bakın burada manyak bir tane kuş çektik biz Kadir'le. Bu hayvan o tellerin altından geçmiyor da üstünden zıplıyor. Yani zıplamıyor, uçuyor üstünden. Bakın. Yani resmen uzun atlama yapıyor. Şimdi o kuşu takip edecek bir maske çizelim. Şöyle yapalım. Buradan M M. Ondan sonra bunu none yapalım ki görebilelim. Sonra mask shape'inde şu, e, stopwatch kronometresine basıyoruz. Keyframe'leri aktif hale getiriyoruz. Şimdi şöyle bakın ne oldu? Maskeden dışarı çıktı. Ne yapacağız? Maskemizi gene onun üzerine götüreceğiz. Çok hızlı gidiyor hayvan. Dur, maskeyi tutabilirsem. Heh. Yapma bunu maske. Biz bunu böyle takip ede ede. Tamam. Şimdi bunu add yapalım. Hop. Bakın ne güzel kuşu takip ettim. Şimdi insanı maskeliyorsanız eğer her seferinde ne yapmanız gerekiyor? O çizdiğiniz o kocaman maskeyi yenilerine eklemeniz gerekebilir şu noktalardan. Nasıl yapacaksınız? Gene pen tool alacaksınız. Tıklayacaksınız. Tıklayacaksınız. Ondan sonra mouse'la ayarlayacaksınız. İşte biraz mesela şöyle, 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 şöyle. Anladınız siz onu. Ee, eğer daha kafanıza takılan bir şey varsa forumlarımıza girin. Düşle ve kodla nokta com, After Effects T R C X forumlarımıza girin. Ben bunu anlamadım deyin. Ee, aynı dersin daha iyisini yapmaya çalışalım biz de. Ama eğer anlamadıysanız. Mesela o onu şöyle bir şu resmin Ha. Hop hop. <clears throat> Mesela A ile bunun şeyini değiştirelim, modunu. Overlay yapalım. Ondan sonra daha da uğraşmak istiyorsanız eğer mesela feather yaparsınız. Feather yaparsınız. Sonra expand, expansion'ı eksiye düşürürsünüz. Ondan sonra color correction yaparsınız. İşte hue, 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 hue saturation'la oynarsınız. Ondan saturation'ı düşürürsünüz. Bakın ne oldu sanki, yani hoş bir şey oldu sanki demeyeyim de. Bu şekilde <clears throat> dersimizin sonuna geliyoruz. E, tahammülünüz için tekrar teşekkür ediyorum. Ve sizi sitelerimizdeki forumlara bekliyorum, davet ediyorum. Üşenmeyin, gelin, sorunuzu sorun, cevaplayalım. After Effects öğrenelim, öğretelim. Tamam, yeter, hoşça kalın.